Herkese merhabalar. Mutfaktaki Öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz sebze sevenlerin mevsiminde sıkça yapmayı tercih ettiği, kendi bahçemizin patlıcanlarıyla yaptığımız, lezzetiyle parmak yalatan bir tarif olan patlıcan oturtma. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yemeğimiz için gereken malzemeler: 1,5 kilo patlıcan, 350 gram kıyma, 2 adet soğan, 2 adet domates, 4-5 diş sarımsak, yarım demet maydanoz, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, pul biber, toz biber. Sos için 1 yemek kaşığı salça, 2 su bardağı su. Üzeri için domates ve biber. Bahçemizde yetişen sebze ve meyvelerle video yapmak kanalımızın en güzel yanı olabilir. Malum patlıcan mevsiminde olduğumuzdan patlıcanları tazecik toplayarak yemeğimiz ile buluşturacağız. Patlıcanları topladıktan sonra mutfağımıza geçerek yemeğimize başlayabiliriz. Soğan, sarımsak, maydanoz ve domatesleri küçük küçük keserek yemeğimize başlıyoruz. Bu güzel yemeğin adı patlıcan musakka mı yoksa patlıcan oturtma mı net bir bilgi bulunmamaktadır. Kimi kaynağa göre patlıcan halka halka kesilirse oturtma, küçük küçük kesilirse musakkadır. Ya da birinde tencerede kızartılıp fırına sürülür, birinde direkt tencerede pişirilir. Bu kadar arada kalmış bir yemeğe siz hangi ismi yakıştırırsanız onu kullanabilirsiniz. Biz oturtma olarak kullananlardanız. Lezzetli olduktan sonra adı oturtma olmuş, musakka olmuş ne fark eder? Ne demişler? Adına değil tadına bakın. Patlıcanların kabuklarını zebra deseni şeklinde bir dolu bir boş olacak şekilde soyuyoruz. Ardından halka halka keserek ocakta pişirme aşamasına geçiyoruz. Tavaya zeytinyağı koyduktan sonra soğanları koyarak kavurmaya başlıyoruz. Soğanlar yeterince kavrulduktan sonra kıymayı da ekleyerek ezerek karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Karıştırmanız kıymanın büyük toplar halinde olmasını önleyecektir ve tane tane kıyma meydana gelecektir. Sarımsakları ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz.
Domates, tuz, karabiber, pul ve toz biberi ekleyerek karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyoruz. Kıymalı harcımızın pişmesine 3 dakika kala maydanozları da ekleyerek harcın pişirmesini bitiriyoruz. Biz bu yemeği patlıcanları kızarttıktan sonra fırına sürerek yapanlardanız. Tavaya kızartma yağı koyduktan sonra patlıcanları kızartmaya başlıyoruz. Kızaran patlıcanların yağını çekmesi için dibinde kağıt havlu serili bir kaba alıyoruz. Yemeğin sosu için salça ve suyu bir kabın içinde güzelce çırparak karıştırıyoruz. Yemeğin üstüne koymak için biber ve domatesleri hazırlıyoruz. Geniş bir fırın kabının içine patlıcanları diziyoruz. Patlıcanların üstüne hazırladığımız kıymalı harcımızı pay ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz sosu yemeğin üstüne döktükten sonra biber ve domatesleri dizerek önceden ısıtılmış 180 derece fırında 15-20 dakika boyunca pişiriyoruz. Bu süre fırından fırına değişebileceği için kontrollü pişirmenizi öneririm. Fırından çıkan yemeğimiz ile mutfağımızı mükemmel bir koku kaplıyor. Misafirlerinize servis ederek gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bugünkü tarifimiz sebze sevenlerin mevsiminde sıkça yapmayı tercih ettiği, kendi bahçemizin patlıcanları ile yaptığımız lezzetiyle parmak yalatan bir tarif olan patlıcan oturtmaydı. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.